Barry'nin hapishanesinde hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Barry'nin hapisini, hapishanesinden kaçma oyunu oynuyoruz. Ama başlamadan önce başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yaparsanız daha çok seri daha çok seri gelir. Sizi seviyorum. Arkanıza yaslanın ve video başlıyor. Tamamdır, seçelim şöyle arkadaşlar. Şimdi kaçacağız. Şöyle tırmanalım. Arkadaşlar beni başka bir şey sanabilirsiniz. Çünkü e, Roblox'ta karakterle karakterimi değiştirdim. O yüzden ben mahir, de mahirim. Mahir yani şey, hani bir kere Brookhaven hayat çekmiştim ya, göndermiştim. İşte onu yapan kişi. Ah, öldüm arkadaşlar ya. Neyse, şimdi gidelim şuradan atlayalım. Hoppala boing. Anam. Popoma değdi. Popom acıdı. Neyse boş ver. Şimdi atlayalım. Bunu da atlayalım. Buraya da. Ana. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Seviyorsanız like atın. Sevmiyorsanız dislike atın. Şuradan da atlayalım. Düğmeye basalım. Boing. Ah. Acıdı. Bari senden kaçacağız Bari. Aa. Neden olmuyor arkadaşlar? Like atmadığınız için mi? Hemen like atın hemen. Çok üzülüyorum like atmadığınızda. üç abone olmuşuz. Abone olan o, olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir de iki like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Şöyle atlayalım. Ah be. Ama siz benim videolarımı like atmayınca çok üzülüyorum. Başka videolara bakıyorum. iki bin beş yüz seksen bin like oluyor. dört bin, beş bin, altı bin like oluyor. Çok üzülüyorum. Neden siz benim videolarıma like atmıyorsunuz ki? Ben de video çekiyorum bak. Ben de Brookhaven Hayat e, on, on like atarsanız Brookhaven Hayat geliyor. Yani devam edeceğiz Brookhaven Hayat'a. Vur. Ha bakalım. Şimdi koşalım. Atlayalım. Çok güzel geldik. Burası neresi? Anam. Şimdi Barry'nin <gasps> Aa, Barry bizi gördü. Şuraya basalım.
Geliyor Barry geliyor arkadaşlar. Barry geliyor. İşte geliyor. Allah'ım düştüm arkadaşlar. Hayır. Öldüm ya. Öf ya. Neyse. Hadi gelin koş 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 koş. Ben düğmeye bastım değil mi? Evet basmışım. Havalandırma deliği açıldı. Havalandırma de deliğini. Şu şeyleri... Ee... Anam gene yanlış yere atladım. Hayır gene yakaladı ya. Öf ya. Neyse arkadaşlar olmuyor ya. Yoksa like atmadığınız için mi? Hmm, bak sinirleniyorum bak. Kızıyorum. Like atmazsanız çok kızarım. Atla. Arkadaşlar olmuyor ya. Gene yakalandım ya arkadaşlar olmuyor ya. Bana lütfen destek verin. Aa, arkadaşlar buldum ne yapacağımı. Şöyle böyle gideceğim. Böyle böyle gideceğim. Artistlik yapacağım yani. Kestirme yapacağım yani. Kestirme. Çok yavaş geliyor. Oo, hızlı geliyor. Hızlı. Neyse hadi bakalım atlayalım. Hayır. Hala gelemez ki o. Arkadaşlar bu kere bu sefer olacak ya. Yüzde yüz bu sefer olacak. Öf sinek var ya. Arkadaşlar burada çok sinek var. Ama çocuk o bari çok yavaş geliyor. Hayır. Neyse hemen atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer biz bittik. Hayır gene yakalandım arkadaşlar. Olmuyor ya. İşte olmuyor. Sinirleniyorum ya. Neyse olacak bu sefer olacak. Vallahi olacak. Bu sefer sesimi çok yükselttim ki sesimi duyu sesim duyulsun. O yüzden bağırıyorum. Size bağırıyormuş gibi geliyor da sesim. Bağırmıyorum. Çünkü diğer videolarıma baktım. Hiç ses çıkarmamışım. Böyle sessiz gibi, sessiz sessiz. Kuş tüyü gibi.
Çık bile etmemişim. Tık bile atmamışım. Ay Kuap hiçbir şey yapmıyor ya. Oğlum şu var ya şu öndeki. Hiçbir şey yapamıyor. Çıkıyor tamam adam pro ama. Ha ben yaptım. Evet arkadaşlar sonunda yaptık ya. Ten rengimi şey siyah yaptım ya. Ellerimden gözüküyor. Ha bakalım gidelim, bu sefer yapacağım. Çocuğa yazık ya. Baksana tekrar geliyor. Neyse şuradan gidelim. Hadi bakalım. Havalandırma deliği. Şuraya atlayalım. Bakalım bizim arkadaşımız nerede? Koloftov. Üçüncü. Koloftov ya. Oğlum arkadaşım. Neden ya? Neyse arkadaşlar. Şurayı açalım. Arkadaş değil. Öyle bir bakayım dedim. Ay, çok pis kokuydu. Ay buraya kokusu. <laughs> Çok yaşadayım. Yorumlara yazın. Şöyle gidelim altımıza katalım. Kaldık. Oğlum bunun bu tuvalet nerede? Tuvaletin ne işi var lan burada? Gibi domdom tuvalet mi gelmiş lan buraya? Anam. Gibi domdom serisi gelmesi için altmış yedi altmış yedi like gel altmış yedi like gelsin bu videoya. Gibi domdom şeylerine bakacağız. Şöyle atlayalım. Ay lava. O sıcakları buraya kadar geliyor lavanın. Of çok sıcak. Popom değmesin diye dikkatli dikkatli. Ay popom yandı popom. Popom yandı ya. Çok çok şeymiş. Çok soğukmuş. Ay çok sıcakmış. Ay. Atlayalım. Oha lan. Anam gitti. Ayaklarım yandı. Ben bir ayarlara gireyim. Yok bir şey girmedim buraya. Boş ver. Atlayalım. Atlayalım. Hoppala. Şöyle şöyle. Ben bu videoları Mobizen'den atıyorum size. Çünkü başka uygulamalara şey yetmedi. Alanım yetmedi. Tek Mobizen'e yetmedi. Sizin için yükledim bunu.
Zaten yazıyordur. Record bir mobizen yazıyordu şu sağ altta. Doğru mu söylüyorum yoksa sol altta mı? Siz bilirsiniz yani, sağ alttadır. Ben bir kere kendi videomu izledim işte. Record bir mobizen yazıyordu bir yerde. Oh, gene popoma battı ya. Ben bu popoma batma şeylerini hiç sevmiyorum ya. Baksana. Popoma batıyor, popom inceliyor. Popom çok acıyor yani. Geldik buraya. O geliyor. Oha lan, top çok büyük. Bu bana değerse ben pişerim. Tavuk olurum ben, bu tavuk bu şey bana değerse geliyor. Allah'ım çok büyük. Neyse, iyi ki de başlıklar var. Geliyor. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Pişmiş tavuk oldum. Neyse. Anam. Buradan mı? Anam. Gene öldüm arkadaşlar. Olmuyor ya. Yoksa nazar mı değdi? Neyse koş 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 koş. Şuraya hopala. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir hafta ben İzmir'e gidiyorum. Belki video atmam, beni merak etmeyin. Cumartesi günü ayın yirmi dördü. Şöyle. Herkesin de yaz tatili güzel geçsin. Amin. Like atanların yaz tatili güzel geçsin. Amin. Anam gittim gene. Arkadaşlar bu bari beni bırakmıyor. Bu bari beni sevmiyor. O yüzden like atmayı unutmayın. Allah arkadaşlar gene yakaladı ama bir şey olmaz. O yaptığım şey daha duruyor. Arkadaşlar on iki dakika sonra bitireceğim, yok. on beş. on beş dakikadan fazla yapamıyorum videoları. Çünkü olmuyor. Mobizen izin vermiyor. YouTube'da izin vermiyor. Oturum açın diyor. Ama sizi çok seviyorum. Bir dahaki seri gene yapacağım. Kaçıncı bölümdeyiz biz şimdi? Bir bakalım ki. Aynı yeri. Leader. onuncu bölümdeyiz. Unutmayın, yorumlara yazın. Abi onuncu Abi onuncu bölüm yazın. Tamam mı?
Bunun lavlı şeyi var. Ben onu açmadım. <laughs> Çünkü yetmedi şey. Ben spawn'a basmayacağım çünkü. Bir kere oynamıştım. Bir şey olmuştu. Daha video çekmiyordum. YouTuber değildim. YouTuber. Ve geldik. <laughs> Açalım şurayı. Gelin. Oh. Bu güçlenme hızı geldi. Oho, çok hızlı. Çok hızlıyım. Şimdi kaçıncı bölümdeyim? on iki. on iki ondan sonra on üç. Atlayalım şöyle. Şuraya da atlayalım. Mükemmelim. Mükemmel bir pro oyuncu. Benim ismim pro oyuncu olması gerek ama Mahir koymuşlar işte. Ah arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar, bu bölümlük yeter. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapatıyorum. Görüşürüz.